Merhaba dostlar, ben Zekeriya. Bugün sizlerle kostüm videosu yapacağız. Kostümlerimi göstereceğim size. Ne kadar çok kostümüm oldu, ne kadar kostümüm olduğunu göstereceğim. Şunları hemen reddedelim. Bunlar büyük ihtimalle şeylerimdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Şurada ödüllerim varmış. Onları alayım. Şunu alsam mı ya? Alayım alayım. Koleksiyon. Oha. Böyle şeyler gelmiş. İyi, güzel. Arkadaşlar, ben kostümlerimi göstereyim. Hemen başlayayım. Şöyle bir tane Panda Nita kostümüm var. Bandita şöyle. Noel Baba Mike. Mavi Tara. Beyaz Mecha Bo. Çok güzel bir kostüm. Tıknaz Darryl arkadaşlar. Bunda yok. Bunda da yok. El Rudo Primo arkadaşlar. Teypli Brock ve Metro Brock arkadaşlar.
Let's go. Easy.
Şöyle bakalım. Burada. Beyaz Crow ve karanlık Mecha Crow. Bu benim en sevdiğim kostüm. Ajan P. Bibi de yok. Edgar'da zaten kostüm yok. Tick yok. Öğrenci Emz. Şöyle Büyücü Barley. Rota'da ay Rosa'da yok arkadaşlar. Böyle Ricochet. İnşaatçı Jacky. Frank'de kostüm yok. Nani'de de yok. Turbo Max arkadaşlar. Şey de yok. Domuz birincisi Carl. Normal Poco. Poco da yok. Colt, Rock Yıldızı Colt ve Haydut Colt. Barbar Kral Bull ve defans oyuncusu Bull. Bir dakika. Kırmızı Ejderha Jesse. Pembe Piper. Surge'de yok. Jin'de yok. Colette'de yok. Tamam. Başka da toplamda kaç tane var? Hemen sayayım. 1, 2. Arkadaşlar, ben kostüm sevmiyorum. 3, 4, 5, 6. Böyle 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Time to take care of the weeds.
16, 17, 8, 19, 20, 21, ay 21, 21, 22, 23, 25, 25 tane kostümüm varmış arkadaşlar. Yani 25 tane kostüm varmış. Ben onu öğrendim. İyi, güzel arkadaşlar. Aa, şampiyonluk mücadelesi gelmiş. Oha. Şey veriyor. Neydi bunların adı? Yıldız puanı, süper stadyum. Tamam. Hemen yapalım arkadaşlar. Bu da neye gider? Colette gider mi acaba? Colette alayım arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar boş verin Colette'i, ben Colette almayacağım. Colette alacağım arkadaşlar. Hadi alalım bakalım. Hem böyle bir videoda olmuş olsun.
Too pretty for pain. Hey, watch it! I want my mommy!
Arkadaşlar öldüm. Helal olsun, gol attı. Torres bilmem ne bilmem ne. Evet, kazanıyoruz arkadaşlar. İyi. Kazanmamız çok iyi. Hem de çok fazla iyi arkadaşlar. Böyle bir ulti attım. Aha, hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar. Şey geliyor, bul geliyor. Bulu gelmemesi lazım. Aha, öldüm ha. Hadi. Hadi hadi, öldürün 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 öldürün. Tamam, öldü arkadaşlar. Tamam, aldık. Aldık, sokmadık kaleye. Arkadaşlar bu video 10 like gelirse görün şey, o dün çektiğim videoyla PUBG kaskıyla Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. 10 like gelirse PUBG kaskıyla oynayacağım. Böyle zamanı oynayacağım arkadaşlar biraz. Biraz zamanı oynayalım.
Şöyle attım topu ona.
Check out my guns.
Bu şey çok iyi oynuyor arkadaşlar. Hayır hayır. Of be arkadaşlar ya. Ölmeseydim.
Too pretty for pain.
Ulan alacaktık. İnşallah arkadaşlar alırız bu maçı. Önemli çünkü. Önemli bir maç. Hadi. Şurada Edgar var arkadaşlar. Edgar. Hepsi o pislik Edgar'ın yüzünden arkadaşlar. Allah'ım. Edgar. Edgar'lardan nefret ediyorum. Çünkü çok güçlüler arkadaşlar. Hemen öldürüveriyorlar. Ah be, gol sandım ya. Hayır hayır hayır. Hayır, gol olmasın. Ne olur gol olmasın. Tamam tamam tamam, sakin sakin. Sakinim sakinim. Kastı çünkü arkadaşlar. Of, çok kasıyor arkadaşlar. Şu an çok zor oynuyorum. Böyle kasma yok, <laughs> yemin ediyorum. Allah'ım. Aman aman aman. Aman aman, hayır hayır hayır. Hayır. Allah belanızı versin lan. Allah belanızı versin. Allah kahretsin lan. Edgar alıyorum lan ben de. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kostüm videosu gibi bir şey oldu. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.